gene var arkadaşlar. Daha yüzünüz göstereceğim. Böyle gördüğünüz gibi like atacaksınız tamam mı? Diğer videoları beğenmediğiniz biliyorum. Şimdi en sevdiğiniz şarkı geliyor.

Gel bu çocuk dalgın hep dalgın hep dalgın hep dalgın hep yardım et yardım et, yardım et, yardım et yardım et, yardım et. Bilirsin bu çocuk dalgın hep dalgın hep dalgın hep dalgın inan senden geçemiyorum Aa, yine sarhoş oldum Aa, Aklımda sorular çözemiyorum. Beni her seferinde böyle yaparak etsen de tuş dur. Geçmez gurur Harcayıp ömrümü tüketip pişirin de tuz Nereden bulur Düştüm bu belaya bir kere geliyor erken sonum Erken sonum Alsam bir dal yine dudaklarından Boşver geçiyor bir ömür gerek yok uzatmanın ben uzatmanım. Buruk bir şarkısın kulaklarımdan Hayat inen bıktım geçilmiyor tuzaklarımdan Yalan Gözlerime bak Yalan söyleme gözlerime bak Bu kez yalan söyleme gözlerime bak Bu kez yalan söyleme gözlerime bak Bu kez gözlerime bak Bu kez gözlerime bak Nasıl oldu gözlerine kandı Nasıl oldu gözlerine yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Bilirsin bu çocuk dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Bilirsin bu çocuk dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep, dalgın. Like atmayı, abone olmayı ve zil işaretine basmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz diyorum ve Videoyu kapatıyorum.